Sahilde kaydedilmiş en tuhaf anlar video serimize devam ediyoruz. Yine keyifli ve eğlenceli bir video hazırladık. O yüzden gelin vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Nathan'la tanışın. O çok tipik olmayan ama özellikle okyanusta yüzmeyi kesinlikle seven süper sevimli bir kedi. Nathan'ın hikayesi oldukça benzersiz. Nathan kurtarılmış bir kedi ve 2007 yılında Ryan ve Melissa ile birlikte sonsuza dek yaşayacağı yuvasını bulmuş. Çoğu kedinin suyu hiç sevmediğini herkes bilir ama Nathan tipik bir kedi değil. O kendini deniz kızı sanan bir kedi. Bu sevimli küçük siyah kedi plaja giden ebeveynlerinin peşine takılmaktan başka bir şey yapmayı sevmiyor. Bir gün Nathan tasması olmasa bile kendinden emin bir şekilde onları okyanusa kadar takip etmiş. Nathan her ziyaretinde suda daha da rahat olmaya başlamış ve hatta dalgalarla nasıl başa çıkacağını bile öğrenmiş. Özetle Nathan, kedilerin sudan nefret ettiği klişesini yıkan maceracı bir kedi. O gerçek bir okyanus sever. Bir sabah Hollanda'nın Zandvoort sahilinde yaklaşık 2,5 metre boyundaki bu dev Lego bulunmuş ve insanlar Lego ile fotoğraf çekilmeye başlamış. Fakat ilginç olan şu ki bu Lego'nun bu kıyıya nasıl ve kim tarafından getirildiği bilinmiyor. Hatta Legoların Hollanda'da dağıtımını yapan şirkette Lego ile hiçbir ilgilerinin olmadığını söylemiş. Daha sonra heykelin üzerindeki No Real Than You Are yazısını Google'da aratarak bir sanatçının internet sitesine ulaşan bir meraklı bunun bir serbest sanat projesi olabileceğini söylemiş. Videomuza bir fotoğrafla ara veriyoruz. Sahilde çekilen bu fotoğrafta yer alan kadın tüm dikkatleri üzerine çekiyor. İddialı bikinisiyle sahilde duran kadın kameralarında dikkatini çekmiş. Köpekler dünyanın her yerinde insanın en iyi dostu olarak bilinir. Özellikle bir köpekse 2018 yılında Fransa'da bir plajda ne kadar harika olabileceklerini göstermiş. Mattia adındaki bu köpek sahibinin torununu suyun kenarında oynarken yakından izliyor. Daha sonra Mattia kızın dalgalara biraz fazla yaklaştığını düşündüğü an devreye girip yardım etmeye karar vermiş. Mattia'nın küçük kızın tişörtünden tutup onu sudan uzaklaştırdığı inanılmaz ansa kameraya yakalanmış. Video kısa sürede sosyal medyada popüler olmuş ve 1 milyondan fazla kez görüntülendikten sonra binlerce köpek sever tarafından paylaşılmış. Bazı insanlar suya çok yaklaştığında kızın büyük anne ve büyük babasının nerede olduğunu merak ediyor olabilir. Ancak videodan Mattia'nın sadece biraz aşırı korumacı davrandığı anlaşılıyor. Kız aslında suyun içinde ve dışında güvenli bir şekilde oynayarak harika zaman geçiriyor. Ne kadar akıllı ve şefkatli bir köpek, öyle değil mi?
İtalya'nın Napoli açıklarında komik bir an yaşayan süper dost canlısı bir ahtapot var. Ahtapotun dokunaçlarıyla bir adama sımsıkı sarıldığını hayal edin. Bu yapışkan ahtapot ortaya çıktığında Giuseppe Tortorella adındaki adam arkadaşı Roberto ile yüzüyormuş. Yakındaki bir teknede bulunan biri ise tüm olanları kaydetmiş. Tortorella üzerine sımsıkı sarılan ahtapotu silkeleyip atmaya çalışıyor. Ama dalgıç kıyafeti o kadar pürüzsüz ki ahtapot bir türlü onu bırakmamış. Ahtapotu üzerinden atmaya çalışırken gülümsüyor. Ama bir yandan da ondan kurtulmak için elinden geleni yapıyor. Hatta bir ara kurtulmak için suyun altına girmeyi bile denemiş ama bu da işe yaramamış. Sonunda ahtapotun dokunaçlarını fiziksel olarak vücudundan sıyırmak zorunda kalmış. Sahilde dinlenirken birden yanınızdaki uçurumun parçalanmaya başladığını hayal edin. Çoğu insan kaçar ama bu görüntüleri kaydeden araştırmacı kaçmamış. O orada kalmış ve Cromer yakınlarındaki Side Strand'deki uçurumun çöküşünü kaydetmiş. Brad adındaki araştırmacı kıyı şeridini izlemek için 6 aylık bir projenin parçası olarak oradaymış ve bölgedeki değişiklikleri izlemek için 3D taramaları kullanmış. Doğru anda doğru yerde olunca da ortaya bu görüntü kaydı çıkmış. Bölgede etkili olan şiddetli yağmur yüzünden binlerce ton kaya Atlantik Okyanusu'na düşmüş. Brad'in videosundaysa uçurumun parçalandığı, parçaların tepeden aşağıya düştüğü ve geri kalanının sahile sürüklendiği görülüyor. Olay sabahın erken saatlerinde sahilde meydana gelmiş ve daha sonra gelgit sırasında sahilde yürümeyi imkansız hale getirmiş. Sadece evcil hayvan olarak beslediklerimiz değil, doğadaki hayvanlar da minnettarlık gösterebilmektedir. Sahilde genç bir kadının bu ahtapotla başına gelenlere bir göz atın çünkü oldukça şaşırtıcı. Ahtapotlar insanlar gibi duyguları olmasa da süper akıllı yaratıklardır. Bu hikaye sahilde sıkışmış bir ahtapotu kurtaran ve okyanusa geri döndüren Pin Yan Heng adındaki bir kadın hakkında. İlk başta yapılması gereken basit bir şey gibi görülebilir ama Pin ahtapotun ne kadar zeki olduğunu fark etmemiş. Ahtapot suya geri döndükten sonra oldukça şaşırtıcı bir şey yapmış. Dokunaçlarından birini uzatmış, sanki onu özgür bıraktığı için kadına teşekkür edercesine sarılmış. Kimse ahtapotun insanlar gibi minnettar hissedip hissetmediğini kesin olarak söyleyemez ama kesinlikle özel bir an, öyle değil mi? Rio de Janeiro'da karaya vuran yavru bir kambur balinayı kurtarmak için 300'den fazla kişi bir plajda birlikte çalışıyor. Balina yaklaşık bir gün boyunca sahilde mahsur kalmış ama sonunda kurtarılmış ve okyanusa geri bırakılmış. Bu video balinanın serbest bırakılmasını ve herkesin sevinç gözyaşları dökmesini gösteriyor. İlk başta balina kurtulamayacakmış gibi görünüyormuş ama kurtarma ekiplerinin yardımıyla denize geri dönmeyi başarmış. Kurtarma operasyonuysa şu şekilde gerçekleşmiş. Önce kurtarma ekibi balinanın etrafında bir hendek kazmak için kazma, kürek ve su kovaları kullanmış. Plan, gelgitin balinayı okyanusa geri döndürmesini sağlamakmış.
Balinayı kaldırmak için halatlar kullanılmış ancak yavru balina büyük bir çaba gösterip denizin derinliklerine doğru yüzene kadar işe yaramamış. Yerel halksa kurtarmaya yardımcı olmak için iş makineleri bile kiralamışlar. Neyse ki tüm bu operasyon mutlu sonla bitmiş. Deniz yıldızlarının nasıl hareket ettiğini hiç merak ettiniz mi? Yıldız şeklinde vücutları olan deniz yıldızlarının beyinleri ve kanları yoktur. Yine de 35 seneye kadar yaşayabilirler ve eğer yaralanır ya da zarar görürlerse eksik parçalarını yeniden üretebilirler. En sıcak sulardan en soğuk kutup sularına kadar dünyanın her yerinde farklı deniz yıldızı türleri bulabilirsiniz. Ama asıl önemli olan şu, hiç birinin gerçekten yürüdüğünü gördünüz mü? Pek çok insan bir deniz yıldızının yürüdüğüne tanık olmamıştır. Genellikle onları gördüğünüzde çoktan sahile vurmuşlardır ve ne yazık ki artık hayatta değillerdir. Bu yüzden birisi bir deniz yıldızını hareket halindeyken videoya çektiğinde bu oldukça ilgi çekici olabilir. Bu videodaysa deniz yıldızının 5 kolunun altında birkaç sıra minik bacağı olduğunu görebilirsiniz. Ve bu küçük bacaklar deniz yıldızının kumda yavaşça hareket etmesine yardım ediyor. Tıpkı küçük doğal bir okyanus yürüteci gibi.